Selam arkadaşlar. Bugün Vakıfbank'ı analiz edeceğiz. Vakıfbank hissemiz şu an formasyonun ilk hedefine ulaşmış durumda. Buradan bir tepki almış. Bu tepki bizim formasyonumuzun çalıştığını ve daha ileriye ikinci hedefi göreceğimizin onayıdır. Doğan Kayıklık kardeşimizin isteği üzerine bu analizi çekiyorum. Vakıfbank'ın kısa vade hedefleri şöyle göstereyim. Zaten tepkiyi aldığı yerde oyalanma yapıp D noktasını gördüğü yerde anlık çıkışını görebilirsiniz. Buradan bir geri çekilme yapıp birinci dalga, ikinci dalga, düzeltme dalgası, üçüncü dalga hedefini görecek. beş yetmiş yedilerin muhtemel görmesi lazım. beş yetmiş yediden beş yetmiş altı, beş yetmiş sekiz o aralardan bir tepki alıp daha ilerilere hedef verecek. Burada bir geri çekilme olası. Portföy yönetimi yaparak geri çekilmelerde alttan maliyetlenebilirsiniz. Bizim maliyet noktamız yaklaşık üç seksenler, üç seksen beşler. İlk hedefimizdeyiz. Buradan bir maliyet düşürme yaptık. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Vakıfbank kısa vade hedeflerimiz bunlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.